Yapımını gösteriyorum değerli dostlar. Şöyle bir tane çuval alıyoruz. Tertemiz. Onu yıkıyoruz. Sonra bırakıyoruz onu. Sonra da bu şekilde almış olduğumuz zeytinleri yıkıyoruz. Güzelce. Yıkadıktan sonra çok basit arkadaşlar. Şöyle temiz temiz, içinde yumuşaklar olmayacak şekilde zeytinlerimizi çuvalımıza koyuyoruz. Sonrasında üstüne tuz atacağız arkadaşlar biraz. Yani Ee, şöyle söyleyeyim, beş kilo zeytine mesela iki avuç kadar tuz atıyoruz. Sonrasında da bunu gün gün karıştırıyoruz. Daha sonra çuvalı sallıyoruz yani. Salladıktan sonra bunu e, gün gün arada bir böyle her gün sallıyoruz çuvalı. Şöyle sallıyoruz. Sağ sol yapıyoruz. Çuvalı sallıyoruz yani karışması için. Sonrasında da şöyle ağzını büzüyoruz. İyice şöyle bükerek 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 bağlıyor şeklinde. Üstüne bir ağırlık koyuyoruz. Altına bir leğen koyuyoruz. Önce bir tane tencereyi şu şekilde ters kapatıyoruz bakın. Şöyle ters kapatıyoruz. Üstüne de bu çuvalı alıp üstüne koyuyoruz. Leğenin içine. Yani buradan suyu akması için. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Afiyet olsun arkadaşlar. Ee, yirmi gün sonra da yirmi beş gün sonra da yemeğe hazır oluyor zaten o. Kendisi suyunu bırakıyor. Sonra sallıyoruz. Sonrasında da zeytinimizi bidonumuzun içine koyup içine arzu ettiğiniz gibi yani limon koyabilirsiniz. Biraz limon tuzu koyabilirsiniz. Az olacak şekilde. Sonra da gün gün açıp üzerinden alıp yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bakın şöyle olan zeytinlerini alıyoruz içinden. Yumuşak olmayacak. Nadir o da çuval yani beş kiloda üç beş tane çıkabilir yani. Bakın arkadaşlar, zeytinimiz tertemiz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Burası da pis su. Yıkamış olduğumuz zeytinler yani bakın. Yıkadıktan bakın arkadaşlar, iri tuz alıyoruz. İri tuz. İri tuz. Biraz daha bundan biraz daha ince olan tuz da olabilir. Ondan şöyle alıyoruz. iki üç avuç, dört avuç kadar böyle beş kilo zeytinimize koyuyoruz arkadaşlar. Bakın. iki üç. Bu onun sulanmasını sağlayacak. Tatlanmasını sağlıyor. Hurma gibi olacak zeytin. Şöyle de dört. dört olur, beş olur. Yeterli bu kadar.
Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde bağladık çuvalımızı. Şöyle göstereyim. Bağladıktan sonra bunu böyle büzüyorsunuz zaten. Şu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunun üstüne de bir ağırlık koyuyoruz. Basması için üstünden. Tamam, bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Yani ağırlık dediğim, tencerenin üstüne biraz su koyacağız mesela. Siz mesela taş da getirip koyabilirsiniz o parke taşlarından. Şu şekilde koyacağız. Bu şekilde bekleyecek. Gün gün bunu sallayıp tekrar üstüne aynı şekilde ağırlık koyacağız. Bu kadar arkadaşlar. Malum zeytin zamanı, yaparsınız, evde yersiniz.